Yavaş yavaş böyle çağırıyordum abla. Yavaş böyle çağırıyordum abla. Sonra yavaş yavaş bunları öğrendim. Abimle birlikte çağırıyordum.
Pardon.
İbrahim abla.
Kaç yaşındasın İbrahim?
13 abla.
Böyle yeteneğini ne zaman fark ettin?
Bir sene oldu abla.
Ne kadardır yapıyorsun? Bir senedir mi çalıyorsun?
Aha abla, bir sene.
Her gün burada mı çalıyorsun?
Yok abla, her yerde Kadıköy'de, Taksimler'de, Eminönü'nde her yerdeyiz abla.
Nerede oturuyorsun İbrahim?
Burada yukarıda pazarda oturuyoruz abla.
Okula gidiyor musun?
Yok abla.
Tamam İbrahim.
Merhaba abla.
Kaç yaşındasın Hüseyin?
15 yaşındayım abla.
15 yaşındasın. Nerede oturuyorsun?
Yok, yeni boşlara oturuyorum abla.
15 yaşındasın, müzikle uğraşıyorsun.
Evet abla.
Okula gidiyor musun?
Müzik okuluna gidiyorum.
Neredeki okula gidiyorsun?
Fatih Müzik Okulu.
Fatih Müzik Okulu. Ne zaman keşfettin yeteneğini?
2 sene 3 senede öğrendim abla.
Kardeşin İbrahim'le birlikte burada çalıyorsun.
Evet, kardeşime de öğrettim. Eskiden çalıyorum. Bir tane arkadaşım vardı, ondan öğrendim. Ben de kardeşimle öğrendim.
Ha, müziği seviyorsunuz yani.
Evet, bir tane İzmir'den bir tane adam vardı, ondan öğrendik. Buraya geldik, herkesi ben kardeşlere öğrettim.
Çok güzel. Çok beğendim ben sizin müziğinizi.
Sağ ol abla.
Sağ ol abla, teşekkürler.
Tamam, teşekkür ediyorum size.